Merhabalar, Ahmet Öztürk ben. İşletme bütçesi nedir? Tesis yönetiminde projelerin işletme bütçeleri kat mülkiyeti kanununa göre yönetilen toplu yapıların her yıl için projenin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla oluşturduğu tahminlerin parasal karşılığıdır. İşletme bütçeleri genellikle profesyonel tesis yönetim şirketleri, yine aynı şekilde site, A V M, residence gibi toplu yapıların yönetimleriyle birlikte genellikle bir yıl için oluşturulan finansal durumu ifade eden ve tahminleri içeren bir rapor niteliğindedir. Genel kurulların yapılamadığı durumda yönetim kurullarının da yine aynı şekilde işletme bütçelerine onay verme yetkisi vardır. Fakat genellikle genel kurullarla birlikte bu onaylar verilir. İşletme bütçelerinde önemli olan bütçelere sadık kalarak ek maliyetler yaratmadan fakat taahhüt edilen ihtiyaçları da karşılamak ve projeye sadık kalmaktır. Nihayetinde ek maliyet yaratmamaktır.